Evet çocuklar, birinci derste Arapça harflerini, yazılışını ve okunuşunu öğrendik. Harekeyi öğrendik. İlk hareke. Neydi ilk hareke? Üstün. İnce harfleri E, kalın harfleri ise A diye okutuyor. Başka neyi öğrendik? Üç tane peltek harfi öğrendik. F, V ve Va harflerini. Daha sonra birinci sayfayı yazdık. Hatta hem harfleri yazdık, hem 7. sayfa, ders programımızdaki 7. sayfayı yazmayı öğrendiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Defter getirmeyenler, kaç kişiydi? El kaldırsın, parmak kaldırsın. Defter getirmeyenlere biz kağıt verdik, kalem verdik. Kağıda yazdınız. Evde defteriniz olsun, Arapça defteriniz. O deftere o yazdırdıklarımızı nakledin. Tamam mı? Tamam. Şimdi Elif Ba'mızın 152. sayfasını açalım. Elif Ba'nın 152. sayfası. Açalım çocuklar orayı.